<laughs> Şimdi.
Çok komik.
Şimdi. <laughs> Tamam. Ben kazandım. Kızım kazandı. He?
Hepimiz oynayalım. Sen bana.
Ama ben terledim hani.
Babamız kazandı.
Aferin aşkım sana. Sen mi kazandın? Aferin Hayal Selis'e. Hayal Selis kazandı. Ah.
<laughs>
<laughs> Vuramadın mı?
Sen bana.
<laughs> Sen bunu al.
Tamam. Tamam. Uf.
<laughs>
Evet. Sen bunu çok yaparsın.
Hadi. Dur.
Oo, Hayal Selis kazandı. Dede tutamadı. Hayal Selis kazandı. Ha, tuttu. Aferin kızıma. Dede de yakaladı. Geliyor, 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 geliyor. Hayal Selis kazandı. Alkış. Hoppa. <laughs> Hayal Selis kazandı. <laughs> Dede hiç tutamıyor. Hayal Selis yendi. Hadi bakalım. Bitti mi aşkım?
Hadi gel.
Ben bir daha oynayacağım.
Tamam, bir daha.
Hadi son bir tane daha oynayın, sonra yeter. Dede çok yoruldu.
Evet.
Hadi bakalım at.
Ha.
Aa, dede kazandı bu sefer. <laughs> Yes, Hayal Selis kazandı.
Tamam.